Dubai çikolatası yiyoruz, enerji alıyoruz. Dubai çikolatası yiyoruz, yola devam ediyoruz.
<laughs> Yemin et. Hadi bak.
Sesi alıyor değil mi? Sıkıntı yok. Se <laughs> Selamlar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben mahallenizin en sevdiği YouTuber Yağız Daşkın.
Oo.
Başardım. Arkadaşlar video başlamadan önce bir be...
Abi bir şey yok. Arkadaşlar videoya bak. Ben cümleyi bile kuramadım.
Arkadaşlar video başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Arkadaşlar ne zamandır benden Dubai çikolatası denememi aslında beklemiyordunuz ama ben de en sonunda bu çağrılarınıza kayıtsız kalıp gidip kendime Dubai çikolatası aldım. Arkadaşlar bugün herkesin yaptığı o Dubai çikolatası videosunu ben de yapacağım. Gittim aşırı yaratıcı bir fikir olarak ucuz, orta, pahalı Dubai çikolatası aldım. Videoda kamera arkasında e, yakın arkadaşım ve amcaoğlum Vedat bana eşlik edecek. Arkadaşlar gittim. Öncelikle bir Türk markası, bir de orta halli herhalde bir Arap markası. Diğeri de orijinal Dubai çikolatasını satın aldım. İlk olarak Türk malı olan bizim kendi yaptığımız
Bu
yüzde yüz Türk malı Dubai çikolatasından başlıyoruz arkadaşlar. Geri git, geri git.
Allah Allah.
Lan fırlat dedik ya oğlum sana.
<laughs> Niye keseceğiz mi?
<laughs> Fırlat fırlat. Evet arkadaşlar burada reklam olmasın. Üzerine zaten ben videoyu falan yazarım. Reklam olmayan şöyle bir Ülker Dubai çikolatası. Ben daha önce Dubai çikolatası yedim ama sadece bunu yedim. Hani merak ettim.
Ha, tadına baktım.
En ulaşılabilir olan bu zaten. Bütün marketlerde şu an satılıyor yani. Tadını merak ettim. Hatta bir tane kısa videomda da kullanmıştım. Öncelikle Dubai çikolatasında en önemli olan şey çatırtı testi. Tamamen çıkaralım şöyle paketinden. Kanka şöyle. Yani dolgusu görebiliyor mu Vedo? Yarısını sen, yarısını ben yiyelim. Öncelikle ben YouTube kanalının sahibi olarak ve aşırı ünlü olan ben tadına bakacağım.
<laughs> Çok ses çıkarıyor.
Güzel. Yani çok sıradan değil mi?
Çok sıradan ya. Ya benim herhangi...
Herhangi bir yediğim Antep fıstıklı çikolataya benziyor.
Ha işte o. Tam olarak.
Ama atıyorum canım çikolata çekiyor, tamam mı? Aldım bu Dubai çikolatasını, bu Türk malı olan. Yedim. Hepsini yiyebilirim.
Şimdi ikincisini vereyim mi yoksa?
Bunları bitiremem ya. Yo yo şimdi ortanca olana geçeceğiz. Ortanca ne? Ortanca kardeş. Ortanca kardeş Dubai çikolatası. Düşünsene buna, buna şey yapıyorlarmış.
Orta, orta fiyat.
Sen iyi bir Dubai çikolatası değilsin falan. Çok kötü şaka. <laughs>
Ben kendim pek...
Ben pahalının da, ortanın da, bunun da çok böyle çok güzel olduğunu, böyle insanların bu kadar abartacağı kadar Dubai çikolatası çok güzel şöyle. Rastgele birisi YouTube'a video koyuyor Dubai çikolatası diye bir milyon izleniyor. Biz de o yüzden çekiyoruz zaten. Bu kadar güzel bir şey olduğunu düşünmüyorum ben. Bizim baklavamız bundan daha güzel. Yanlış mıyım hocam?
Yani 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 her türlü.
Hatta Dubai çikolatasını üreten kadın... Dubai çikolatası bu arada nasıl üretildi biliyor musunuz mu?
Hemen hikayesi gelsin.
Hemen hikayesi gelsin. <clears throat> Ne yaptın oğlum ya? Amına koy- Dubai'de bir kadın var abi. Evli. Evli kadınlar ne olur? Hamile olur. Kadın aşeriyor, tamam mı? Diyor ki ya diyor benim canım baklava çekiyor. Çikolatalı baklava çekiyor falan. Araştırıyor, öyle bir şey yok. Kocası da bunun tabii Dubai'li olduğu için zengin. Türk kadınları ne yapar? İşte ya işte hayatım canım çikolata çekti bana alır mısın? Adam diyor ki ya diyor hayatımdan mı ben sana istersen her şeyi yaparım falan. Kadın diyor ki içi kadayıflı bir çikolata istiyorum, Antep fıstığı dolgulu.
Yapıyorlar abi. Kocası yiyor, kadın yiyor falan. O kadar güzel ki. Arkadaşlara falan da denettiriyorlar. Diyorlar biz bunu niye satmayalım? Dubai çikolatası böyle çıkıyor.
Ama benim bildiğim bu kadar tutacağını düşünmemiş.
Kadına soruyorlar neyden esinlendin diye. Türk baklavasından esinlendim diyor.
Allah, ben bunu bilmiyordum.
Vallahi. Türk malı Dubai çikolatasına on üzerinden altı veriyorum. Arkadaşlar şimdi orta Dubai çikolatası, yani orta fiyatlı olan Dubai çikolatasına geçiyorum. Ver fırlat Vedat.
Uzatma ya.
Abi aldık. Markasını kapatarak mı şey yapsam? Reklam değil arkadaşlar. Markası böyle bir şey. Misket. iki yüz lira bir fiyatı vardı benim aldığım ya. Ya bakkalcı beni kandırdı ya da fiyatı gerçekten iki yüz lira. Ben daha ucuz bekliyordum çünkü bunu. Oğlum bunun paketi bir garipmiş lan.
İyiymiş, iyiymiş.
Arkadaşlar paketi de şöyle direkt altın kaplamalı. Bu kaç gram?
Yazıyordur ya, benim bildiğim çikolataların üzerinde yazıyor.
Yazıyordur aynen. Bakalım abi. Bakalım. Arkadaşlar Türk malı olan doksan üç grammış. Kanka bunun gramajı yazmıyor. Neyse ben eski bir market olarak bunun bir iki yüz gram olduğunu falan söyleyebilirim.
O
Oo bu bayağı güzele benziyor lan. Baksana. Oy keşke kamera keşke kamera yapsa yapsaydım.
çapraz.
Dur neyse neyse. <laughs> Sanki yapmamışım gibi. Oy böyle bir şey yok. Bak bunun dolgusu Türk malı olana göre daha fazla. Şöyle oy bunun şeyi bayağı fazla lan böyle.
Bana yumuşak geldi senin tabii bölmene.
Evet yumuşak bayağı. Kanka ben ilk tadına bakıyorum sonra sen bak. Önce ben bakayım sonra sen bak. Tamam beni bekle. Hani YouTuber benim ya. Hani kanal benim ya. Hani beni merak ediyorlar.
Sıkıntı yok.
<laughs> Şimdi orta fiyatlı Dubai çikolatasının tadına bakıyorum arkadaşlar. Ben bunu beğenmedim. Bayramda verilen ucuz Antep fıstıklı şekerler vardır ya.
Aynen, içinde böyle ufak ufak şeyler vardır böyle hani.
Hmm, bunun tadı çok kötü lan. Kanka ben bunu hiç beğenmedim ya.
Bunun dolgusu daha yumuşak ama tadı kötü.
Tadı çok kötü. Bunun tadı ben çok... Vallahi Türk malı, Türk malı yetmiş beş lira olan çok daha güzel bundan, yemin ederim.
Yani o
Ulan inşallah marka bize dava açmaz lan. Sen bizim Dubai çikolatamızı...
kö kötülemek falan.
Arapça konuştum az önce, nasıldı? Ağzımı sıfırlamam lazım oğlum, çok kötü ya. Gerçekten. <laughs> Arkadaşlar benim orta fiyatlı Dubai çikolatasına fiyatı iki yüz liraydı. Puanım iki buçuk.
Bana soracağım mı biliyor musun? Ben üç veririm ya.
E tamam iki buçuk üç arası yarım puan.
Bu arada on üzerinden üç çok kötü bir oran ya şey.
on üzerinden üç çok kötü. Ben hiç beğenmedim. Şimdi herkesin o en çok beklediği an Dubai çikolatası bu or- satın aldığım orijinal olan rüyama girdi yani. O kadar merak ediyorum çünkü kalınlığı, dolgusu falan çok meraklıyım yani.
Bunu atayım mı yoksa böyle getireyim? Çünkü bu kap kapağı açılmaz.
Onu at ya, hepsini attık, onu da at ya.
Dur şunu. Ha.
Kapağı açılmaz açılmaz. Kırılırsa da canımız sağ olsun. Fırlat.
Oğlum Allah'ım bela.
Neyse kırılmadı. Beton gibiymiş. Harbiden sağlammış. Herhalde dolgusu falan da iyi gibi duruyor bunun. Bakın. Orijinal Dubai çikolatası. Görüyor musun?
Harbi o, harbi o.
Bunu kameraya doğru yapalım. Allah ortadan kırıldı. Allah kahretmesin. Oy. Baksana Vedat. Şöyle bir de şuradan kırayım.
<laughs> Sonra şu an ne oldu anlamadım.
Kanka şunlardan yedim ya böyle hani orta fiyatlı, ucuz fiyatlı.
O kadar mı?
Hayır ağzımda böyle garip bir tat kaldı ya. Bir dakika şimdi.
Ya bunu tam değerlendiremezsin gibi.
Gerçekten Dubai çikolatası yiyeceğim diye heyecanlıyım.
Bende hiç yok. Bu ne abi?
Bilmiyorum ben hani orijinal niye millet bu kadar buna saldırdı, niye niye sıra oldu, neden bu kadar pahalı, neden herkes bunun videosunu çekiyor?
Bir şey var demek ki.
Şimdi tadına bakıyorum arkadaşlar. Oy.
Sesi buraya geliyor.
İçi kadayıf dolu. Sadece sanki böyle
Kadayıfı çok baskın.
sadece böyle sanki kadayıfı almışsın ağzına böyle direkt atmışsın, böyle paketi boşaltmışsın gibi kadayıf dolu ama bir şey diyeyim mi? Tadı güzel.
Harbi güzelmiş.
Vallahi tadı güzel.
Sıraya girmem ama güzel.
Ben nasıl sıraya girerim biliyor musun? Atıyorum güzel bir kız gelir yanıma. Ya Dubai çikolatasının tadı nasıl ya falan. Hayatım senin için sıraya girerim ben.
Bir dört beş saatini harcarsın orada.
Oğlum alt tarafı paketli bir şey verecekler. Al paketinden ver sat git ya. Bunda niye sıra oluyor ben anlamadım.
Bilmiyorum ki.
Hani yapıyorlar mı orada orijinali böyle hani... Arkadaşlar orijinal Dubai çikolatası gerçekten güzel ama parasını hak etmiyor bence.
Bence de beş yüz lira çok abi.
Peki atıyorum Vedat ortalama bir param var. Bu üçünü de alabiliyorsun. Sen hangisini satın alırdın? Amcaoğlu <laughs> ortalama bir param var. <laughs> Kanka üçünü de satın alacak param var, tamam mı?
Tamam oğlum, sıkıntı yok. Tamam.
Sıra da beklemeyeceksin. Herhangi bir sıraya girmeyeceksin. Hangisini alırsın? Ucuz mu? Orta mı? Pahalı mı? Ben de söyleyeceğim. Sen de söyle ilk.
Fiyatını hak etmediği için bu pahalıyı almam gibi geldi bana.
Sence gerçekten fiyatını hak etmiyor mu?
Bence hak etmiyor. Baklava alırım ben o parayı.
Bunları alacak param var. Giderdim orijinal Dubai çikolatasını satın alırdım arkadaşlar. on üzerinden puanım buna sekiz. Ama böyle on üzerinden onluk bir şey değil bence bu.
Yani.
Ama tadı güzel mi? Güzel. Çayla, kahveyle, herhangi bir içecekle çok güzel de gidebilir.
Delisi olmayız ama ya.
Sıralamam şöyle. Orijinal Dubai çikolatası doğal olarak tabii. Türk malı, diğer orta fiyatlı olan.
Bunun ben çok geçici bir şey olduğunu düşünüyorum. Şey gibi bizim bir zamanlar şey vardı ya. Lokma, çikolatalı.
Ya çikolatalı lokma, lokmata falan.
Ha. Millet bayağı dükkanını falan açtı. Şu anda da Dubai çikolatasının ticaretini yapmaya bayağı şey yaptılar.
Dubai çikolatası dükkanları bile açılmaya başladı herhalde, öyle gördüm.
İşte.
Sadece Dubai çikolatası satıyor. Bir de Türk şey çıkarmışlar.
Bunun
Fındıklı çikolata. Hani aynısının bu Antep fıstıklı ya.
Hı hı.
Direkt bu Antep fıstığı dolgusunu unut. Fındık dolgusu var. Onda tadına baksak mı lan bir ara? Neyse. Şöyle en son göstereyim. Videonun son şeyi. Şöyle bir Dubai çikolatası mezarlığı oluştu. Maksimum iki üç ay sonra bu furyanın ben biteceğini düşünüyorum. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı ve videoyu paylaşmayı unutmayın. Bundan sonraki videomuz ne olsun onu da aynı zamanda yorumlara yazmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Mahallenizin en sevdiği YouTuber Yağız Daşkın kaçar. Out. Bunu dedim.